Güzel Skywars'a devam ediyorum. Ee, <coughs> Skywars'ın kodunu vermiştim. İnşallah yani duruyor. Hala çok iyi. Ve texture pack'le giriyorum. Bu texture pack'te yani üç dört video çektim ama hiçbirinde, yani hepsinde saçma saçma şeyler oldu. Mesela Hunger Games'e girdim. Dünyanın aşağısına düştüm. üç dakika bekledim ben içine. Şunları al ya. Şu çamuru alalım. Çamur, çamur. Toprak. Toprağa çamur diyen Türk. Of of. Şuralarda chest. Burada çok chest var ya. Çok saçma. Çoğu dandik ama olsun yani. Çok saçma bence. Demiri de varmış. Giyinelim şimdi. Demiri giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Allah. Çok tatlıyım. Ne kadar tatlıyım ya. Ya. Şimdi ya hatırladığınız gibi kınadığım map. Kınadığım map. İnşallah gene kınamam. Tepki gelmedi hiç. Yani geleceğini de pek sanmıyorum çünkü. Videodakine saygısızlık yaptım. Ortadakini açmış mıydım ben gerçi? Açmıştım ben. Açmıyorum ben genellikle. Toprak alıp hemen ortaya gidiyorum. Çünkü burada orta çok güzel. Çok tatlı ya. Of of. Değil mi? Bu arada full of of diyorum. Video atmak hiç zor bir şey değil. Üf. Hadi bakalım. Adam öldürüyor ki. Taşı yok. Hadi bay bay. Bir tane koysam gel. Gel atsana. Bırakıyorum şimdi.
Yani kim atıyor ya onları? Al ben de T N T'yle giriyorum. Öyle bir şey olmuyor mu? T N T mi? Ben sevmediğim maplerden biri şimdi. Full bize dalarlar. Atacağım mı videoyu? Ne olur ne olmazsa abi yani. Neden ya? Orada bir sürü kişi var. Buluyor beni. Chest açtım diye mi? Ben de olsa ben de sana. Ya ben atmam abi. Ne vuruyorsun ya Allah belası. Ah, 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 ah. Ya ben de bilsem bir almayı da yani. Ben de alacağım. Hı. Adam yaldırdı ya. İki tane bana attı. Başlayalım kendimize. Toprak alıp direkt ortaya gidiyorum. Toprak almadım ama neyse. Ne? Ne? Bu espriden sonra öldü. Hı, çok güzel ya text pack. Text text ay söyleyemediğim şey. Ee, şeyini de veririz. M C P Master'da. Gene M C P Master'da yani göstereyim hatta nerede olduğunu. Ama on üç nokta bir. Bunu da söyleyeyim. En iyisi zaten on üç nokta bir. Her şey var. on iki nokta dört vardır da yani. Benim en iyi kullandığım on üç nokta bir. Yanlış yerden gittik. Ha, şimdi düzeltmişim. Arkadaşlar. T N T'si boşa gitti. Çok mutlu oldum. Bana atıyor. Arkadaşlar. Hayır T N T. Abi şu yeni güncelleme çok kötü ya. Son elimiz arkadaşlar. Bundan sonra el atmayacağım. Son elde böyle oldu. Ben videoyu durdurayım. Son elde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son elde. İnşallah T N T yoktur. Üste çıkıyorlar, atıyorlar utanmadan.
Yani ben bir kere bug olmuştu, buraya girmiştim ben. otuz saniye olacağını hemen girdim. Ve chest, chest açamıyorsunuz o zaman. Yani ben açamamıştım. Söyleyeyim. Bakalım şey. Şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Tamam. Araba geçti, pardon. Şunu şöyle. İyi oldu. Tam orada yol yapacak. Demiyorum da ben onun arkasından bıçaklayacağım. İnşallah gene T N T falan yoktur da. on dakika mı yapsam ki? Daha altıncı dakika. Çok komik. Arkadaşlar arkadan bıçaklama yapıyorum ama. Pardon ama yani. Oyun amacı öldürmek. <laughs> O da beni arkadan bıçakladı. Neyse bir şey olmaz. yedi coins. Çok iyi. Ee, bir videomuzun daha sonuna gelmeden önce arkadaşlar buradan şey alabilirsiniz. Kit seçebilirsiniz. İlk saniye videoyu durdurma. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu like, düşüncelerinizi yorum atmayı unutmayın. Bir de ufacık ricamla abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.